Sırbistan'ın Niş kentinde düzenlenen Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda 81 kiloda dünya üçüncüsü olan Karabüklü milli boksör Elif Güneri memleketi Karabük'te çiçek ve meşalelerle karşılandı. Karabük Yeni Mahalle Spor Salonu'nda gerçekleşen karşılama törenine Karabük Gençlik ve Spor İl Müdürü Coşkun Güven, Karabük Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Şube Müdürleri, boks antrenörü Baykan Arslan, kurum personeli ve sporcular katıldı. Ülkemize bronz madalya kazandıran milli boksör Elif Güneri, kendisini karşılamaya gelen basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bu şampiyona benim için çok özel ve değerli bir şampiyonaydı. Yani şöyle bir ara vermiştim ve aradan sonra tekrar bu şekilde ringe çıkmak gerçekten çok büyük bir özgüven istiyordu. Federasyon başkanımız gerçekten Suat Hekimoğlu çok değerli bir başkanımız ve Suat Hekimoğlu öncelikle bize gerçekten başarılı olduğumuzu, başarabileceğimizi inandırdı. Çok zor bir kura çektim. Kuram gerçekten çok zordu. İlk turda İrlandalı'yı yendim. Yani çok güçlü bir kadındı. İkinci turda çeyrek final maçımda bir numara seri başıyla oynadım. Azerbaycanlı arkadaşım. Onunla zaten yıllardır kamplarda beraberiz. Yani onu biliyordum ama sonuçta bir numara seri başı ve gerçekten çok iyi bir boksör. Avrupa Dünya dereceli bir boksördü. Onu çok rahat bir şekilde geçtik. Yarı final maçımda Çinli ile oynadım. Onda da maalesef lobi kurbanı olduk ve dünya üçüncüsü olduk. Amacım dünya şampiyonu olmaktı. Ülkemi en iyi şekilde temsil etmekti ama bir aradan sonra, yaklaşık 2 yıllık bir aradan sonra tekrar Avrupa ve Dünya Şampiyonası gibi büyük arenalarda boy göstermek gerçekten çok zor. Ben burada üçüncü oldum ama altın madalya gerçekten kıl payı kaybettiğim maçlardan bir tanesi oldu. Üzgünüm ama sevinçliyim de. Yani aradan sonra tekrar kendime inanmam ve bu platformda bir tekrar boy göstermem benim için de çok büyük bir artı oldu. Şehrime, ülkeme gerçekten bir madalya daha kazandırdım. Bunun haklı gururu var içimde, onuru var. Gerçekten mutluyum. <laughs> Aslında o öyle tasarlanmış bir hareket değildi ya. Dediğim gibi Azerbaycanlı arkadaşım gerçekten yıllardır birlikte olduğumuz, eldiven taktığımız, altlı üstlü oynadığımız zamanlarda hani birbirimize partnerlik yaptığımız bir arkadaşımdı. Evet, Azerbaycan, yani Azerbaycan bizim için kardeş ülke. Yani orada yapılanlar tamamen o an içimden gelen şeyleri yaptım. Evet, ben de gördüm. Azerbaycanlı arkadaşlarımız da bana gönderdi. Türk arkadaşlarımız da bana gönderdiler. Tamamen dediğim gibi ya içimden gelerek yaptım ve çok da güzel bir anı oldu benim için.